Merhabalar arkadaşlar, bugün Dark Orbit'e yeni gelen bir koddan bahsedeceğim. Aslına bakılırsa neredeyse dün geldi bu kod. Ee, kodumuzun adı büyük harflerle DOMOBIUS. Aynen böyle. DOMOBIUS, zaten açıklama kısmına koyacağım. Ee, kod ne veriyor bize? Bir tane Nova veriyor. üç tane M P veriyor. üç tane izin veriyor. üç tane de Prime kuponu veriyor. Prime kuponu ve izinler denilen şeyler ee, pardon, izin burası. Prime kuponu da e, birleştir kısmından bakabileceğiniz bir şey. Aslında Prime kuponu şöyle bir şey. E, bu devam eden, mesela göstereyim hemen size. Şunu alalım bir. İşe alalım. Aldım. E, devam ediyor kısmına gelen bunu direkt hızlandırmanıza yarıyor ve bende yirmi sekiz tane Prime kuponu varmış. E, böyle hızlandırabiliyorsunuz. Onun dışında e, Nova geldi. Benim bir Nova'm vardı. Diğeri neymiş hemen bakalım. Buymuş. Aa bak, bu güzel gelmiş. Daha fazla T P alıyorum ve daha fazla e, petimin radarı artıyor. Güzel, bunu kullanabilirim. Onun dışında üç tane M V P biliyorsunuz. İzini de biliyorsunuz. Prime kuponunu da anlattım. Kod bu kadar. otuz bir Mart'a kadar geçerli. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.